Herkese merhabalar. İtiraflara geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Merhabalar, ben Alper, yirmi yaşındayım. Benim anne tarafım Kahramanmaraşlı. Annemin babası yani dedem Maraş'taki köyümüzün en zengin insanı. Dedemin köyde büyük bir çiftliği, tarlaları ve hayvanları var. Annemler üç kardeşler. Annemin en büyük kardeşi Selami dayım benden on yaş büyük. Selami dayım birazcık safça birisidir. Yani çocuk gibidir. İsterseniz hemen kandırabilirsiniz. Hareketleri, tavırları hiç yetişkin bir insana benzemiyor. Mesela otuz yaşında koskoca dayım olan adam köyün on on iki yaşlarındaki çocuklarıyla misket oynarken görebilirsiniz. Bu durumdan dolayı dayımı otuz yaşına kadar hiç evlendirmediler. Ama daha sonra evlendiğini duydum. Merak etmediğim için kiminle evlendi diye sormamıştım bile. Maraş'taki köyümüze iki yıldır gitmiyordum. En son iki sene önce köye gitmiştim. Geçen sene ise pandemi yasakları nedeniyle gidememiştim. Bu sene yasaklar kalkınca tekrar gittim. Gittiğimde Selami dayıma eş olarak aldıkları kızın Derya olduğunu öğrendim. Derya köyün en güzel kızlarından birisi. Derya'nın bu güzelliğiyle dayıma neden vardığını tahmin etmek zor değil. Adım gibi biliyordum ki Derya mal mülk için dayımla evlenmişti. Yoksa bu gençliği ile bu güzelliği ile dayıma neden varsın ki? Elini sallasa ellisini bulur. Derya da çok iyi biliyor ki zaten iyice yaşlanmış olan dedem şunun şurasında üç beş yıl daha yaşar yaşamaz. Sonrasındaysa dedemin bütün malı mülkü üç evladına kalacak. Dedemin o kadar çok malı var ki mallarının üçte biri bile büyük bir servet ediyor. Selami dayım ise bu malları idare edebilecek birisi değil zaten. Dayım bırakın malları idare etmeyi kendisini bile idare edemiyor. Dayımın en basit işleri yapması için bile başında onu yönlendirecek birisinin olması gerekiyor. Köyün en güzel kızlarından olan Derya'nın dayıma kalacak miras yüzünden dayımla evlendiği çok belliydi. Gerçi ne için olursa olsun yeter ki dayıma bir eş olsun, bir yoldaş olsun, ömrünün sonuna kadar dayıma göz kulak olsun. Ona baksın, sadık olsun. Eğer böyle yaparsa dayıma kalacak miras Derya yengeme anasının ak sütü gibi helaldir. Ama Derya yengem dayıma hiç de sadık değilmiş. Yengemin gerçek yüzünü ve yediği haltları bir tesadüf sonucu öğrenmiştim. Çiftlikte canımın sıkıldığı bir gün köyün etrafında yürüyüş yapmaya çıktım. Hem gezeyim hem de temiz hava alayım diyerek çıktığım yürüyüşte dere kenarında dolaşırken çalılıkların arasından sesler geldiğini duydum.
Ben bir kenara sindim. Çalılıkları gözetlemeye başladım. Bir de ne göreyim? Derya yengemle bir adam el kol hareketleri, şakalaşmalar, gülüşmeler falan birbirlerine çok samimi davranıyorlardı. Ben kendi kendime bunun hesabını sana sorarım yenge deyip sessizce oradan ayrıldım. Bir saat sonra çiftliğe döndüm. Derya yengem de çiftliğe geldi. Dedem yengeme Derya kızım nerelerdesin? Sabahtan beridir hayvanlara saman verilecek dedi. Derya da tamam babacığım ben hemen hallediyorum dedi. Yengem samanlıktan saman balyalarını alıp akına taşıyordu. Yengem elinde bir balya samanla samanlıktan çıkarken bir anda önüne dikildim. Seninle bir şey konuşmamız lazım dedim. Yengem de ne diyeceksen söyle dedi. Ben de böyle ortalık bir yerde konuşulacak bir konu değil. Kuytu bir köşeye geçelim de orada konuşalım dedim. Yengem konuşmayacaksan çekil önümden, işim gücüm var dedi. Böyle söyleyince ben çok sinirlendim. Tuttum yengemi kolundan samanlığa soktum. Samanlığın kapısını da kapattım. Yengem ne oluyor, ne istiyorsun benden dedi. Ben de sen ne ahlaksız, ne terbiyesiz birisin dedim. Yengem ağzını topla, ne terbiyesizlik yapmışım dedi. Ben de daha ne yapacaksın, elin adamlarıyla dere kenarında buluşup fingirdeşmelerde ne oluyor dedim. Yengemin suratı bembeyaz oldu. Beti benzi attı. Sen nereden biliyorsun dedi. Benim nereden bildiğimi boş ver. Elin adamıyla dere kenarında buluşmaya utanmıyor musun dedim. Yengem Alper kardeşim yanlış anlamışsın. O benim sadece arkadaşım. Hatta kardeşim sayılır dedi. Ben de hiç öyle durmuyorsunuz ama çok samimiydiniz dedim. Yengem yok Alper'cim biz abla kardeş gibiyizdir dedi. Ben de bana bak yenge ben aptal değilim. Dayıma kalacak mal mülk için Selami dayımla evlendiğini biliyorum. Tamam dayıma kalacak mallar yine senin olsun. Hatta ananın ak sütü gibi de helal olsun. Ama dayıma yanlış yapma. Zaten çocuk gibi garibim. Sakın onu üzme. Bu sefer yaptığını görmezden geleceğim dedim. Ama bir daha elin herifiyle dere kenarında buluşmak yok dedim. Yengem de yok Alper'cim bir daha olmaz dedi. O günden sonra yengem bir müddet uslu durdu. Çiftlikten ayrılmıyordu ama huylu huyundan vazgeçer mi? Bir süre sonra yengem yine gün içinde ortadan kaybolmaya başladı. Akşamüstü olunca çiftliğe geri dönüyordu. Nereye gittiğini, ne yaptığını bilmiyordum. Birkaç sefer dere kenarına gittim ama oralarda değildi. Ben de bu sefer ne altlar karıştırıyor diye yengemi gizlice takip etmeye başladım. Çiftlikten ayrıldığı zaman peşine takıldım. Belli bir mesafeden takip ettim. Yengem yürüye yürüye köye bir buçuk kilometre kadar uzakta olan kayalıklara vardı ve beklemeye başladı. Ben de bir kayanın arkasına saklanmış izliyordum.
Sonra yengemin yanına bir adam geldi. Biraz daha dikkatli bakınca bu adamın dere kenarındaki adam olduğunu anladım. Yengemle adam arasında yine gülüşmeler, şakalaşmalar, samimi davranışlar olduğunu gördüm. Ben oradan ayrılıp çiftliğe döndüm. Sinirden burnumdan soluyordum. Yengem çiftliğe döner dönmez yengemi yine kolundan tuttuğum gibi samanlığa soktum. Tüh, yazıklar olsun sana. Hani bir daha kimseyle buluşmayacaktın. Şimdi bütün yaptıklarını dedeme anlatayım da sana tekmeyi basıp çiftlikten göndersin dedim. Yengem kollarını boynuma doladı. Eğer kimseye söylemezsen istediğin her şeyi yaparım dedi. Yengeme çek şu pis ellerini üstümden. Ben dayımın karısını el sürecek kadar alçak birisi değilim. Şimdi bütün rezilliklerini herkese anlatacağım dedim. Derya yengem ayağıma kapandı. Bacağımdan tuttu. Ayağının altını öpeyim, ne olur kimseye söyleme. Deden öğrenirse beni çiftlikten kovar. Babam da beni mahveder. Ne olur söyleme. Yeminler olsun ki bir daha yapmayacağım. Kocama sadık olacağım dedi. Yengem ayaklarıma kapanmış yalvarmaya başlayınca haline acıdım. Peki sana son bir şans veriyorum. Bu sefer de söylemeyeceğim ama bundan sonra en ufak yanlışını görürsem gözünün yaşına bakmam dedim. Ben köyden ayrılana kadar yengemin başka yanlışını görmedim. Fakat takip etmeye devam edeceğim. Ben her yaz köye mutlaka giderim. Seneye yaza da gideceğim. Ondan sonraki yaz da eğer bundan sonra en ufak bir yanlış olursa kesinlikle affetmem. Bütün yaptıklarını herkese anlatırım.